Rahim ağzı kanseri çok değişik belirti ve bulgularla karşımıza gelebilir. Hastaların en çok yakındığı şikayet adetlerde düzensizlik şeklinde oluyor. Bu ne demek? Birçok kadında hastalığı tespit ettiğimiz zaman veya tarama testlerinde erken dönem lezyonlarını belirlediğimiz zaman hastaların ilk şikayeti özellikle ara kanama. Ara kanamalar, cinsel ilişki sırasında kanamalar en sık gördüğümüz belirtiler bunlar. Bunun dışında hastalarda kasık ağrısı, özellikle cinsel ilişki sırasında ağrı ve hastalığın seyrine göre, kan kaybına göre kansızlık belirtileri, yorgunluk, halsizlik, İleri evre hastalarda özellikle sırtta, belde, bacaklarda geçmeyen ağrılar, kilo kaybı gibi belirtiler olabilir. Ve birçok kanserde olduğu gibi özellikle ileri evre, yani vücuda yayılmış hastalık durumlarında birçok farklı sistemlerde de belirti verebilir. Rahim ağzı kanseri ve meme kanseri kadın kanserleri arasında özellikle hiçbir şikayeti olmayan hastalarda yaptığımız belli muayenelerle erken dönemde saptayabildiğimiz hastalıklar. Yani biz rutin jinekolojik bir muayene sırasında bu hastalığın en erken seviyelerinde hasta daha hiçbir şikayeti olmadan yaptığımız belli testlerle tanı koyup erken dönemde tedaviye başladığımız zaman çok yüz güldürücü sonuçları olmakta ve yaptığımız testler oldukça pratik, oldukça kolay ve ulaşılabilir testler olduğu için bu yönden bu çok olumlu sonuçlar veriyor. Meme kanseri için de yine aynı şekilde belli bazı testlerle yine erken dönemde meme kanserinin de tanısı ve tedavisi mümkün oluyor ve sonuçlarımız çok yüz güldürücü oluyor. Rahim ağzı kanseri özellikle otuz beş kırk beş yaş arası kadınlarda görülüyor ama daha ileri yaşlarda da görülebilir. Hastalık daha çok erken yaşlarda görüldüğü için bu anlamda çok önemli. Yılda yaklaşık beş yüz bin yeni tanı alan rahim ağzı kanseri vakası var tüm dünyada. Özellikle erken yaş hastaları etkilediği için tanı ve tarama testleri bu bakımdan bizim için çok önemli. Dolayısıyla bütün hastalara, özellikle hiçbir şikayeti olmayan hastalara biz rutin jinekolojik muayeneleri öneriyoruz. Özellikle erken dönemde tanı koyabilirsek eğer bu hastalarda tedaviler ve takiplerle uzun dönem başarı şansımız çok yüksek oluyor. Ama özel bir yaş grubu yok. Bütün hastalarda her yaşta görülebilir. Daha çok otuz beş elli yaş arası civarında daha sıklıkla görüyoruz. Rahim ağzı kanseri için erken teşhis aşamasında, daha doğrusu tarama aşamasında kullandığımız belli testler var. Bunlardan bir tanesi rutin jinekolojik muayenede yaptığımız Pap smear ismi verdiğimiz tarama testi. Bu oldukça basit bir test. Hasta jinekolojik muayene sırasında küçük bir fırça yardımıyla ve bunu patolojiye gönderiyoruz. Patolog bize burada erken dönem kanser lezyonu veya kansere çevirebilecek bir durum varsa bunu söylüyor. Onun dışında bu Pap smear dışında bir de H P V testi var.
H P V testi de yine aynı simire benzer şekilde alınan bir test. Bunun ikisinin farkı şu şekilde: otuz yaş öncesinde hastalarda H P V testi rutin olarak yapmıyoruz. Çünkü otuz yaş öncesinde H P V ile bir enfeksiyon olmuşsa bile kendiliğinden gerileme ve tedavi şansı yüksek olduğu için bu bize otuz yaş öncesinde bu tarama testini yapmamızın çok mantıklı olmadığını söylüyor. otuz yaş öncesinde dolayısıyla biz sadece rutin olarak pap smear testini kullanıyoruz. Bu nasıl? üç yılda bir genel olarak tarama yirmi bir yaşından itibaren başlamakla birlikte üç yılda bir otuz yaşına kadar bütün hastalara smear testini aldırmalarını öneriyoruz. otuz yaşından sonra altmış beş yaşına kadar yine bir sıkıntı yoksa pap smear'le birlikte mümkünse H P V testini de birlikte yaptırmalarını öneriyoruz. Eğer beraber yapılıyorsa bu iki test, tarama sıklığımız beş yılda bir oluyor. Eğer hasta H P V testini yaptırmak istemezse yine üç yılda bir pap smear ile taramaya devam etmesini öneriyoruz. H P V testinin yapılamamasının bazı nedenleri var. Her yerde ulaşılabilir değil. Sadece belli başlı sağlık merkezlerinde yapılabiliyor. Özellikle Sağlık Bakanlığı'na bağlı KETEM dediğimiz merkezlerde olabilir bu test. Yine bazı hastanelerde, belli bazı sağlık kuruluşlarında olabilir. Pap smear kadar ulaşımı mümkün olmayabilir. Dolayısıyla eğer mümkünse H P V ile birlikte otuz yaşından sonra, mümkün değilse de tek başına pap smear testini üç yılda bir hastalara öneriyoruz. altmış beş yaşından sonra da eğer daha önceki takiplerinde bir sıkıntı olmuyorsa eğer taramayı kesiyoruz. Her türlü kanserin belli süreci vardır. Öncelikle kanser öncesi lezyonlardan erken dönem kanser ve ileri dönem kanser şeklinde kanserin izleme olur. Rahim ağzı kanserinde de eğer kanser öncesi preinvazif lezyon dediğimiz lezyonlar tespit edildiyse bunlar çoğunlukla sadece takipte kalır. Belli aralıklarla bazen simirin aralığını artırarak bu takibi yaparız. Ama eğer kansere çevirebilecek bir lezyon saptadıysak belli başlı bazı tedavi seçenekleri olur. Bunların arasında rahim ağzı kanseri için de ameliyatlar, operasyonlar, radyoterapi, kemoterapi gibi tedavi seçeneklerini sayabilirim. Tarama testleri yirmi bir yaşından önceki kadınlarda kesinlikle yapılmaz. Çünkü yirmi bir yaşından önce rahim ağzı ile ilgili lezyonlar tıpkı otuz yaşından önce H P V lezyonlarında olduğu gibi rahim ağzında gördüğümüz lezyonlar kendiliğinden iyileşmeyi çok büyük oranda gösterir. Dolayısıyla yirmi bir yaşından önce hiçbir kadına kesinlikle tarama testi önermeyiz. yirmi bir yaş ve altmış beş yaş arasında, altmış beş yaşından sonra da taramayı kesiyoruz. yirmi bir altmış beş yaş arası kadınlara üç yılda bir pap smear testi. Eğer H P V eklenecekse de otuz altmış beş yaş arasında H P V ve pap smear testini beraber öneririz. Eğer hasta daha önce iyi huylu nedenlerle rahim ameliyatı geçirdiyse, komple rahimi alındıysa, parça sonucu dediğimiz patoloji sonucu temiz geldiyse o hastalara da artık rutin olarak tarama yapılmasını önermeyiz.
Rahim ağzı kanseri için en önemli risk faktörü H P V dediğimiz organizmadır. Rahim ağzı kanserlerinin yüzde doksanından fazlasından H P V dediğimiz virüs sorumludur. H P V cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. Onun dışında bütün kanserlerde olduğu gibi bir takım genetik ve çevresel faktörler yine bu kanserin oluşmasında rol oynayabilir. Özellikle sigara içen kadınlarda, çok eşli olan kadınlarda H P V enfeksiyon riskinin fazla olması açısından risk biraz daha fazla görüyoruz. Yine beslenme şartları kötü olan, bağışıklık sistemi düşük olan hastalarda kanser süreci daha hızlı ilerleyebilir. H P V aşısı tüm dünyada artık yaygın olarak kullanılmaya başlandı. dokuz yaşından itibaren bütün erkek ve kız çocuklarına öneriliyor. Yaklaşık kırk kırk beş yaşına kadar kadınlar bunu yaptırabilirler. H P V aşısı var. H P V aşıları belli tip H P V'lere göre koruyuculuk sağlayabilmekte. Hem kötü huylu kansere çevirebilecek H P V tiplerine hem de kansere çevirmeyen ancak vücutta bazı hastalıklara sebep olan, özellikle siğil dediğimiz, özellikle dış genital organlarda lezyonlara sebep olan tiplere karşı koruyuculuk sağlayabilmekte. Dolayısıyla dokuz yaşından itibaren hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarına yapılabilir. Eğer dokuz on beş yaş arası H P V aşısı düşünülüyorsa toplamda iki doz aşıyı öneriyoruz. Bunlardan bir tanesi yaptığımız ay, bundan sonra ikinci dozu da yaptığımız aydan altı ay sonra yaptığımız aşı. Eğer on beş yirmi beş arasında yapılacaksa veya daha geç yaşlarda yapılacaksa da toplamda üç doz aşıyı öneriyoruz. Yapılan ay ilk doz, ondan sonra ikinci ay ve altıncı ay olacak şekilde aşıları yaptırabiliriz. Bir kadının H P V enfeksiyonu geçirmiş olması veya daha önce belli nedenlerle kanser öncesi bir lezyon tanımlanmış olması o hastanın kesinlikle aşı yaptırmayacağını göstermez. Yine de biz bu aşıları bütün hastalara, eğer isteyen hastalara öneririz. H P V aşıları rekombinant teknolojiyle üretilir. Canlı aşılar değillerdir. Gebelikte çok sıklıkla önermemekle birlikte eğer hasta gebelik şüphesi taşıdıysa ve aşıyı yaptırdıysa bunda hiçbir sakınca yoktur. Bebeğe herhangi bir zararı yoktur. Bu konuda da hastalar çok rahat olabilirler. Rahim ağzı kanseri gebelikte de tanı alabilir. Hastanın eğer herhangi bir şikayeti varsa veya herhangi bir şikayeti olmayıp bize ilk muayeneye geldiğinde eğer özellikle simir testini yapıp kanser öncesi lezyon veya kanser tanısı koyduysak bu süreçte de hastalığın evresine göre ve gebelik haftasına göre tedavi şeklimizi planlayabiliriz. Eğer kanser öncesi bir lezyon varsa, ileri evre bir hastalık yoksa genellikle tedavilerimizi doğum sonrasına erteleriz. Ancak rahim ağzı kanseri tanısı almış bir hasta da doktorunun takibinde, hekiminin önerisiyle hem normal doğum açısından hem de doğum sonrası emzirme konusunda bilgi alabilir. Ama kesinlikle emziremez ya da kesinlikle normal doğum yapamaz bu hastalar için diyemeyiz.
Tabii bütün kanserlerde olduğu gibi kanserin nüksetme, tekrarlama ve vücuda yayılma ihtimalleri olabilir. Dolayısıyla özellikle ileri evre hastalık tanısı koyduğumuz hastalarda onkoloji dediğimiz bölümün takiplerini ve kadın doğum muayenelerini yine hiç aksatmamasını ve belli aralıklarla bazı görüntüleme yöntemleri, bazı kan tetkikleriyle beraber bu hastaların takip edilmelerini öneririz. Covid on dokuz tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de maalesef istenmese de bazı hastalıkların takibini aksattı. Özellikle rutin kadın doğum muayenesi bizim branşımızla alakalı olduğu için onu söyleyebilirim. Rutin kadın doğum muayenesini aksatan, hastalıktan dolayı korkan, evden çıkmak istemeyen ya da klinik muayeneleri bu Covid hastalığı nedeniyle dolu olduğundan hastaneye ulaşamayan, bazı sağlık merkezlerine ulaşamayan hastalar için bir anlamda aksaklık yaşandı. Ancak hijyen kurallarına uyarak, maske, temizlik kurallarına uyarak hastalar mutlaka rutin kontrollerini aksatmadan yaptırmalılar. Özellikle kadın hastalarımız bizim için. Çünkü erken dönemde tanı koyduğumuz zaman bu hastalık gerçekten yenilebilir. Kanser yenilebilir bir hastalık olduğu için bu konudaki takiplerini aksatmamalarını öneririm. Covid on dokuz aşısı yavaş yavaş tüm dünyada artık uygulanmaya başladı. Ancak Covid aşısının olması bizim tedbiri elden bırakmamız anlamına gelmeyecek. Uzmanlar bizi uyarana kadar maske ile toplu ortamlarda bulunmaya, el hijyenine dikkat etmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi Covid on dokuz bizim rutin yaptığımız işlerimizi aksatmamalı.